Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Kuzenimle beraber. Arkadaşlar şöyle bir oyun varmış. İkisini çekeceğiz arkadaşlar, biliyorsunuz.
Arkadaşlar bu bölümde bu adamı, koca bir adam var biliyorsunuz, her şeyi yiyor. Bu adama eziyet etmeye çalışacağız.
Evet arkadaşlar, böyle kakalar yedireceğiz. Her şey yapacağız.
Şöyle arkadaşlar bu turda neyse bir tane olsun.
Ay. Ah.
Kaka yedireceğiz.
<laughs> Oh my god.
İğrenç olacak. Herhalde adamımız kusacak diye hissediyorum.
Ay. Oh my god.
Arkadaşlar her yerden koku geliyor şu an. Adam o kadar boğuldu ki arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ya.
Adamın yüzünü görüyorsunuz, gözler gidiyor.
Max dedik.
Şimdi arkadaşlar şöyle.
Şöyle aralı bir koyayım şöyle.
Arkadaşlar bundan sonraki turda acı biber mi yapsak?
Ah be, alamadık.
Ne diyorsunuz?
Aa. O zaman bir tane domates koyayım.
Bütün şeyler gitti.
<laughs> Kaç yıldız? Bir de 3 yıldız verirse koyacağım.
Arkadaşlar cidden beğendi ama bir yıldız verdi. Arkadaşlar bu turda sadece acı biber yapalım mı? Acı biber, acı biber, acı biber.
Uy, yes.
Acı biber ya. Bundan sonraki turda acı biber.
Hayır.
Ya acı biber ya.
Tamam, şimdi bunu. Şimdi sana güzel.
Bakalım arkadaşlar hem mi boğulacak hem mi acıyacak? Acı biber ya, çok az oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi
İğrenç. Arkadaşlar iğrenç. Çok kötü.
arkadaşlar gördüğünüz gibi adama çok acıdığımız için en azından biraz acı biber koyduk.
<laughs> Bir dakika şuna koyayım.
Acı biber koyalım. Ya sürekli kaka koyma.
Ay. Ay. Acı biber yok ki burada. Şunu koyayım. Şundan koyayım. Oo, yarasın paşama. Ey.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir yemek hazırladık. Adamımız gayet beğendi. Şu an belli etmemeye çalışıyor beğendiğini arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız. Bir yemek yaptık. Oh my god.
Balık şeyi. Balık kemiği midir ne? İşte kılçığı.
Ay. Oy.
Çöp mü?
Çok iyi oldu yalnız şimdi. 10 numara.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir ekmekli sandviç gibi bir şey hazırladık. Yine beğendi bence. Bunu bulamayanlar da var.
Evet.
Kızıyorum şu an ona.
Arkadaşlar bir dakika, biz bir shop'a girelim. İyi, bu neymiş?
<laughs>
Bir dakika.
Ne?
Burada ne diyor ki arkadaşlar acaba?
Arkadaşlar adam var gördüğünüz gibi yanımızdan dolaşıyorlar.
Neyse ama biz bu işlere hiç girmeyelim arkadaşlar. Direkt sakince oynayalım. Iy, bu taraftan gidelim, acı biber alalım.
Sadece acı biber yapmaya çalışıyorum. Hayır. Haydi acı biber. Haydi acı biber, acı biber.
Oh.
Neyse acı biber.
Yes. Of.
Neyse bence bunda yanacak arkadaşlar. Ne diyorsunuz?
Yes.
Oo, adamımız kıpkırmızı oldu ya.
Yanıyor. Arkadaşlar sesini kısayım. Adam kıpkırmızı arkadaşlar. Ne olacak bu adamın hali?
Arkadaşlar biraz şuna su getirsin ya.
Hadi bu seferlik güzel yapacağım arkadaşlar. Sana bir tane koyacağım ama şundan.
<laughs>
Şu, bu ne? İyi bu iğrenç.
Aa, keşke yapsaydın. Yap hadi. Bu ne?
Bu ne ki?
Şelale mi? Aa.
Bak gördün mü?
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar kötü bir şey olduğu için oldu bence. Adamımız o kadar da iyi hak etmiyor.
Bence o iyi bir şeydi. Güzel oldu.
<laughs>
<laughs> Kusacağım dedi.
Arkadaşlar çok beğendi ama size belli etmiyor dediğim gibi.
Aynen yani.
Gördüğünüz gibi aşırı beğendiği için yanakları falan kızardı böyle.
Hop. Ay iğrenç oldu. Arkadaşlar bu arada bu yaptıklarımızı yiyenler abone olsun, yemeyenler like atsın arkadaşlar. Of.
Bence yemeyenler abone olsun, yiyenler like atsın.
Tamam. Böyle olsun.
Arkadaşlar lütfen like ve abone atmayı unutmayın. Hangi oyunları çekmemizi ve yapmamızı istiyorsanız
Ya yoruma yazın arkadaşlar. PUBG'de olabilir. Her şey olabilir arkadaşlar. PUBG bile olabilir.
arkadaşlar Brawl Stars olabilir, Scary Teacher falan filan filan olabilir yani.
Her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar.
Aa, full acı biber yapalım.
Aa. Oh.
Dur geç geç ya geç. Hepsini alıyorsun. Arkadaşlar siz bunu yer miydiniz?
Ay.
Çok acı.
Hu. Ay bir tane domates koydum yanlış arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bence adamımız çok beğenecek.
Bak çok belli beğeniyor mu belli etmiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ağzından böyle aşırı güzel demeye çalışıyor.
Aynen arkadaşlar. Şunu alabilirsem yes aldım.
Hayır şunu.
Yes aldım.
Arkadaşlar galiba
Arkadaşlar galiba adamımızı yediriyoruz.
adamımıza <laughs> çok kötü şeyler yedireceğiz yani.
<laughs>
Ona benziyor arkadaşlar.
Kusacağım dedi arkadaşlar.
Arkadaşlar
Arkadaşlar kusacağım dedi gerçekten adamımız. Arkadaşlar.
Aa. Arkadaşlar bu gece ses duyabilirsiniz ama bak, aa, otobüs. Ay. İğrenç.
Arkadaşlar bir şey oldu, hemen onu halletmemiz gerekti.
Bir dakika, bunu beğenirse yuh. Şimdi bu güzel oldu bence. <gasps> Nasıl beğendi?
Yani. Arkadaşlar beğendi.
2 yıldız verdi arkadaşlar. Yuh.
Arkadaşlar cidden içinde 2 tane balık kılçığı vardı kokmuş. Ve nasıl beğendi anlamadım.
Artık fark ettim, kaka gelmiyor kaka. Şunun arasına geçebilirsem.
Hayır. Hadi mavi mavi mavi.
Yes. Oh my god.
Acı biberler senin olsun diyor biz adam. Hayır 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 hayır. Kırmızı kırmızı kırmızı.
Ay, hayır hayır, almak istemedim.
Almadık.
Oh my god.
Bence beğenecek.
Çok beğendi.
Beğendi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adama eziyet çektiriyoruz. Arkadaşlar bu sefer boş ekmek verelim mi? Arasına bir tane veya da kokmuş şey koyalım bir tane. Heh, o kadar tamam, o kadar yeter ona. <laughs>
Dur, full kokmuş şeylerden koş.
Hayır.
Bence beğenir. Kusacaklar arkadaşlar. Ben olsam ben de kusarım. <laughs>
Arkadaşlar siz olsaydınız kusar mıydınız?
Arkadaşlar bu adam da ahtapot mu ya? Denizin içinden çıkıyor.
Çok garip. Çok garip.
Hadi şunu alacağım. Yay.
Aa, daha demin kakalar yoktu.
Yay.
Şimdi kakalar gelmeye başladı.
Yay. <gasps> Arkadaşlar gitti.
Aa. Tamam, bu sefer full kaka.
Deneyeceğim.
Kakalar senin olsun diyoruz adamımıza. Acı biber de alabilirsin ama alma.
Hadi.
Tamam neyse.
Almamışım. Lan lan hayır ya.
Niye almadın? Kaka, arkadaşlar burada siz kakayı seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Adamımız bizim çok seviyor.
Hayır, tabii ki de hiç kimse sevmiyor.
Benim adamım çok seviyor.
Kusacağım dedi.
Bakar mısınız?
<laughs> Hakikaten çok seviyorlar arkadaşlar. Adam. Nasıl bir şeyse bu da. <gasps> I don't. I don't.
Arkadaşlar
Aa hayır. Oh, gördün mü?
galiba adama boş ekmek vereceğiz gibi.
Yo yo. Acı böyle. Ay.
Hayır. Diğer taraftan geçseydin.
Ay. Sen dur yapacağım.
Arkadaşlar artık oyun diyor ki yeter artık adama güzel bir şeyler yedir diyor bize. Ama biz hayır diyoruz gördüğünüz gibi. Adam biraz oruç tutsun.
Aa ya hayır.
Kimler oruç tutuyor yorumlara yazın.
Tamam hadi bu sefer güzel şeyler hazırlayalım adamımıza. Kara kedi. Ya nasıl yapacağız o zaman?
<laughs> Ateş olduktan hemen sonra yapmam lazım bak. Birazdan gelecek.
Yes.
Yeniden olacak. Önümüzü göremiyoruz arkadaşlar.
Yes.
Sorun.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ya hayır ya.
Altında da iki tane var. Arkadaşlar cidden zor. Bence buradan hiçbir şey almamamız lazım. Ekmek küçük olması için.
Arkadaşlar tam oynamayacağım.
Hayır.
Ay ya hayır ya.
Hiçbir şey almadı.
Tamam. Sadece ekmek götüreceğiz adamımıza. Götürebilirsek.
Arkadaşlar ya
Üf, nasıl yapacağız? Arkadaşlar bu aşırı. O da şey yapacağız muhtemelen.
ama alınca büyüyor. Büyüdüğü için oluyor.
Ya nasıl? Nasıl?
Ekmek büyüyünce onun yerine değiyor. Yer gibi yer var ya işte. Ateşin olduğu yere.
O zaman bunu full dolduracağız böyle.
Full doldurma işte. Full dolunca yere geliyor. Ateşe geliyor yani. Şöyle kocaman bir şey oluyor. Dolmaması lazım yani. Neyse bir şey olmaz herhalde. Bak dedim ama buraya geçen.
Yay.
Hayır.
Üf, üf doldurmamız lazım o zaman. Onu nasıl yapacağız ki biz onu o zaman? Arkadaşlar bu arada bu level aşırı zormuş.
34.
Ay.
level. Arkadaşlar bu arada bunun
Ya hayır ya. Arkadaşlar ne kadar zor.
part 1'i geldi. Onu da izleyebilirsiniz. Bundan sonra hemen onu izleyin bence.
Ya niye iki tane alıyor? Bak en sonunda illa iki tane alıyor yani.
Ayrıca biber de almamam lazım bak.
Ya hayır arkadaşlar aşırı zor. Arkadaşlar olmuyor.
Arkadaşlar bir sürü şey aldık.
<laughs> Yanlışlıkla çok bir sürü şey aldık arkadaşlar. Ya yapamıyoruz arkadaşlar, ne kadar zor. Yay, çok iyi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptık.
Yaptım. Oo, yanıyorum diyor. Yanıyorsun Fuat abi.
Arkadaşlar adam da bayağı acıkmış gördüğünüz gibi. Deliriyor.
Next level diyeceğim arkadaşlar.
Oo, hepsini toplayacağım arkadaşlar şimdi. Ayrıca toplamayacağım tabii ki de. Giydim ben. Sağlıksız şeyleri severim. Aa, topladım.
<laughs>
Topladım. Bak. Oo, çorap. Severiz.
Çorap değil, balık kılçığı.
Çok kusacağım dedi arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bunun part 3'te gelmek istiyorsanız hemen like, abone tuşunu çöktürün arkadaşlar. Ve istediğiniz oyun varsa hemen yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Herkese görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hadi bay bay.
Bay bay.